Edirne Belediyesi Modern Dans Topluluğu'nun on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri kapsamında düzenlediği Dansların Gecesi adlı gösteri büyük beğeni topladı. Edirne Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleşen geceye Edirne Belediye Başkanı Filiz Gencan Akın ve çok sayıda vatandaş katıldı. Modern dansın büyüsüne katılan vatandaşlar muhteşem bir gece yaşadı. Başkan Akın sahnede yaptığı konuşmada dansın Edirne'ye çok yakıştığını söyledi.
For a while there it was rough, but lately I've been doing better than the last four cold Decembers I recall. My parents' love, so come and stay the night, and I think I might have it all. And I thank God every day.
Bu gece burada olmayanlar çok şey kaçırdılar ama ben eminim Göktuğ Hocam kısa bir süre sonra bunu tekrarlayacak. Bu gerçekten sekiz ay boyunca süren titiz çalışma neticesinde on dokuz Mayıs etkinlikleri kapsamında bu geceyi bizlere yaşattılar. Öncelikle dediğim gibi buradaki tüm dansçı arkadaşlarımıza, ekip arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ben hep şunu söylüyorum. Bu şehre dans etmek çok yakışıyor. Benim canım şehrime müzik çok yakışıyor. Dolayısıyla hep böyle eğlenerek bir arada geçirdiğimiz anlar ve günler olsun istiyorum. O yüzden bayram öncesi yapmış olduğumuz bu etkinlik çok kıymetli. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti, demokrasiyi neden gençlere emanet ettiğini tekrar tekrar bugün de hatırlamış olduk. Her zaman gençlere güveniyoruz. Mücadeleden asla vazgeçmiyoruz. Onların inancı, inancıyla, gücüyle yolumuza devam ediyoruz.
Dudakların ateşli dudak.